Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bakın burada İsa'nın eski bir arabası var. Bunu sizlerle beraber boyayacağız.
Arkadaşlar bu araba transportör eskiden kaymakam vermişti. Şöyle göstereyim. Bu aslında bir jandarma arabasıydı. Tabii ben şöyle gıcıklığını çıkarttım. Şimdi de boyayacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, buraya suyumuzu doldurduk.
Eskiden kaymakam vermişti bunu. Ta 2 yıl önce mi ne yani? Abartmayın, bir yıl herhalde.
Evet. Suyumun kapağını açayım. Ay. Neyse, burada suyumuz. Hadi hangi renge boyasak?
Su. Camlar suyu olsun bence. Camlar suyu olsun.
Tamamdır. Hemen şöyle alıyorum.
Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın.
Like atmayı da unutmayın arkadaşlar.
Şöyle bir versene.
Sen de boya bakalım.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Ver. Evet arkadaşlar, İsa biraz boyamak istedi.
Evet arkadaşlar.
Siyah rengi alsın şöyle. Boya bakalım güzelce cama. Boya bakalım. Boya boya, hızlı hızlı boya. Bak buraları falan taşırma. Peçete de yok yanımızda.
Baksana değişik oldu. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar İsa'nın elinden aldım. Ben boyayacağım dedim. Ay suyun rengi siyah oluyor.
Evet arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bakın. Şu ilk hali size gösteriyorum.
Ortada bölme olduğu için arkadaşlar böyle.
Arkadaşlar ekranda gösteriyorum. Bak süresi eski hali. Yaptığım süresi eski hali, süresi de yeni hali.
Arkadaşlar bildirimleri de açmayı unutmayın abone olduktan sonra.
Evet arkadaşlar.
Eğer bildirimleri açmazsanız
Arkadaşlar şöyle bir değişik oldu.
yeni video geldiği zaman anlamazsınız yani.
Evet arkadaşlar.
Kanala girip bakmadığınız sürece.
Arkadaşlar bildirimler açıyorsunuz da. Ne oldu hiç belli değil. Böyle kafamda bildirimleri açmanıza çok da gerek yok ya.
Aa bak buraya da boyası geçti. Fazla doldurmuşum ya.
Arkadaşlar şu şuraya bölme koyduk.
Ay buraya akarsa çok sıkıntı olur ya.
Arkadaşlar bölme koyduk.
Ha akmıyor. Birazcık değişik oldu.
Evet arkadaşlar.
Şöyle hemen boyayacağım hızlıca.
Arkadaşlar bakın arasına bölme koyduk şurada. Bakın arkadaşlar.
Evet tamamdır, getir.
Tekerleği de boyayalım mı?
Tekrardan en son hallederiz. Şimdi arabanın plakasını şöyle boyayayım mı?
Ben boyayayım.
Direkt.
Al.
Evet arkadaşlar, İsa plakasını boyayacak.
Mavi plaka yapacağız arkadaşlar.
Bu renk yap bence, bu renkten.
Polis arabası yapacağız herhalde arkadaşlar.
Tam çok ıslatma. Hadi hızlı hızlı boya bakalım.
Arkadaşlar fırçanın rengi mavi oldu.
Hadi boya bakalım plakayı. Direkt üstünden geç ya, öyle yapmana gerek yok. Boya bakalım güzelce.
Ben hemen bunu boyayıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Plakayı da boyadık şöyle.
Arkadaşlar şimdi evet, ben de arabanın bir kapısını boyayacağım.
Arkadaşlar plaka bilemedim de arkadaşlar plaka şöyle göstereyim.
Arabanın kapısını hangi renge boyayayım İsa?
34 MY02.
Tamam, ben
Arkadaşlar polisi şikayet etmeyin.
sarıya boyayacağım kapıyı.
Neye? Hangi kapıyı? He tamam.
Camı boyamayayım mı? Camı sonradan siyaha yaparız.
Siyah boyayacağız.
Ay ellerim yanlışlıkla.
<laughs> Arkadaşlar.
Şöyle koyayım.
O zaman arabanın rengi mi sarı olacak?
Şöyle. Evet.
Hiç uğraşma, direkt böyle al fışı böyle.
Ama yanlışlıkla camını yaparsam diye.
Ha.
Ama biz boyaması çok zevkli.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar biz boyayıp geliyoruz.
Evet arkadaşlar, İsa arabayı boyamaya devam ediyor. Suyun rengi de arkadaşlar böyle oldu ya. Arkadaşlar ben bu suyun rengini değiştirip geleyim.
Arkadaşlar
Arkadaşlar İsa şöyle boyuyor. Çok da güzel oldu ha. İsa sen bir kamerayı tutsan ben yapayım.
bir saniye hemen. Şu en güzel arkadaşlar en güzel kısmı su kısmı boyaması.
Tamam hadi bana ver şimdi sen fırçayı.
Hemen vereceğim. Şunu yapayım hemen. Tamam.
Al bakalım kameraya.
Suyun içinden alın arkadaşlar.
Suyun rengi sarı oldu. Bu ne? Daha yeni yıkadım.
Bir de şu tarafı lacivert yapalım tam olsun.
Aa, arı geliyor. Arı geliyor.
Arkadaşlar hangi takımlısınız onu yorumlara yazın.
Evet arkadaşlar.
Yazınız. Sarı renkli ona geliyordu.
Evet.
<laughs> Kendisine geliyor işte.
Şöyle hemen. Şey yapacağım şimdi, camı boyayacağım.
Arkadaşlar en sevdiğiniz rengi ve araba yorumlara yazınız.
En sevdiğiniz müziği de yazın arkadaşlar.
Müziği de mi yazsınlar?
Evet, müziği de yazsın.
Arkadaşlar abonelerimize bu arabayı hediye edebiliriz belki.
Arkadaşlar.
Ama belki arkadaşlar.
Evet.
Yani benim kuzenlerim de abone yani. Onları belki onlara göndeririz yani.
Evet arkadaşlar. Ya en sevdiğimiz kişi kuzenlerimiz, sizi de seviyoruz da.
Sizi de çok seviyoruz arkadaşlar tabii ki de ya.
Ama kuzenlerimiz kadar değildi ama yani. Arkadaşlar aile başka oluyor. Arkadaşlar abone olduysanız,
Abone olup halimize katılabilirsiniz.
evet, abone olanlar arkadaşlar ismini yorumlara yazsın. İsmini yazsın.
Evet, isminizi yazın arkadaşlar. İsminizi videolarda söyleyeceğiz.
Evet. İsminizi yazın. Mesela isminiz Ahmet. Yazın ki Ahmet abone oldu. Öyle yazın arkadaşlar.
Biz de diyeceğiz.
Diğer videolarımızda söyleyeceğiz.
Diyeceğiz ki Ahmet kanalımıza abone olmuş diyeceğiz.
Abone olmuş.
Hemen şöyle boyayalım. Plakayı ellemeyeyim, elim boya oluyor. Hop. Şöyle. Tam burası tamam oldu. Kurusun sonra yine eksik yerlerini yaparız.
Arkadaşlar şu satı tarafını boyayıp hemen geliyoruz. Tam şu taraf. Bay bay.
Arkadaşlar araba çok güzel oluyor. İsa da burayı boyuyor.
Evet arkadaşlar.
Hemen bu. Suyun rengine bozuldu ya. Neyse birazdan dökeriz yenisi olmuş. Plaka. Sakın plakayı şikayet etmeyin.
Zaten şikayet etçiler bir şey olmaz. Çünkü polis plakası yaptık.
Neyse arkadaşlar biz burayı boyayıp geliyoruz. Evet arkadaşlar çatısını hallettik. Şöyle önünü de hallettik. Şöyle yanını yapıyoruz.
Arkadaşlar fırça, bir tane fırça var.
Şu arkasını da yaptık biraz.
Arkadaşlar biz de elimle boyuyorum ben de.
Evet arkadaşlar evde ben çok aradım da başka fırça bulamadım.
Allah. <laughs> Arkadaşlar şunun arka tarafını görüyorum, çok komik ya.
Hop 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 hemen boyuyorum.
Arkadaşlar abonelerimizin ismini şu arabamızın arkasına yazacağız.
Evet bir videoda yazarız. Çok mantıklı olur. Ben de şöyle bir senin yanına geleyim de oradan azıcık boyayayım.
Bakın arkadaşlar,
Çevir iyice bize. Hı.
abone olmayı olun. Bak şuna abone olanlar ismi çıkıyor bazen.
Ama adınızı yazın. Yoksa biz adınızı nereden bileceğiz?
Arkadaşlar bazıların ismi çıkıyor. Bak abone oldum yazıp da abone olmamazlık yapıyorlar bazı insanlar. Sonra da
Ama biz size güveniyoruz arkadaşlar.
evet arkadaşlar. Mesela biz yorumları öylesiyle yazmayız. Ama siz yazın arkadaşlar, bize güvenin.
Bize güvenmeyen pişman olur.
Abone olup adını yazan bir kişinin ismini arabanın arkasına yazacağız.
Arabayı yazacağız. Hatta plakayı yazalım.
Tamam olur.
Plakaya yazacağız arkadaşlar.
Şöyle.
Bu tarafları da boyuyorum ben. Sarı olan yerleri.
Camları hallettin mi sen?
Hallediyorum.
Ben de şöyle hemen boyayayım.
Arkadaşlar şu an boya elimde kurursa nane yerim.
Bir şey olmaz, arkadaşlarımız için yapacağız.
Şu annenin şu tarafını da boyuyorum.
Boya boya gitsin. Bak tam buraya yazacağız arkadaşlar. Bakın tam buraya yazacağız.
Evet.
O yüzden oraya şöyle boyamayayım da.
Şimdi yazardık ama abonelerimizin ismi çıkmıyor bazen.
Evet. Şöyle. Şöyle hemen.
Masa gitti.
Ne yaptın? Masayı siyah boyamış ya. Ya İsa bunu neden siyahla karıştırdın ha? Şöyle hemen.
<laughs> Gitti mi beyaz boya? Önemli değil.
Sil elinle. <laughs>
Sileceğim şimdi, elimi temizleyeyim. Şu arkadaşlar beyaz boya ile şey boyayayım. Bir saniye abla.
Niye boyuyorsun?
Güzel gözüksün diye.
Biz oraları bilerek siyah boyadık.
Önemli değil.
Sarıya boyayalım.
Ama çok üzerine boyamışız yani siyah. Yapma yapma. Beyaz olunca daha güzel olur.
Ama bak burada yapma. Sadece arkasını yap.
Tamam.
Arabamız bitti.
<laughs> Arkadaşlar.
Ay. Arkadaşlar biz bunların üstünden geçip Evet arkadaşlar şimdi biz bu arabayı iyice yaptık. Şurasını yapmamış, şurayı da yaptık. Çok güzel oldu. Şimdi bunu biz güneşe bir kurumaya bırakalım.
Evet arkadaşlar.
Şu İsa şöyle bir altından tutayım, alt temiz.
Bir saniye koy.
Bitti bitti.
Koy koy. Şu beyaz tarafları da boyayalım.
Yok ya, orası iyi, sonra hallederiz.
Tamam arkadaşlar.
Arkadaşlar hemen şöyle gidelim, bunu bir güneşe koyalım. Gel İsa sen de. Altından tutuyorum ki arkadaşlar elim olmasın diye. O da burada kurusun arkadaşlar. Bu videonun sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.